Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yani
Yeni dizi part 1.
100 puan aldım.
Oh.
Evet, o yüzden Ama hayır.
Çöpe attım bir dakika.
Ben bundan karne yani.
Tamam, karakter tanıtımı yapalım.
Bundan sonra karne gününde dağıtılacak. Biz karne sonuçlarını için gördük. Ana, ben birazcık mantıklı davrandım.
Şimdi bebeğimizin adı, yani şu yataktaki bebeğimizin adı tabii ki de erkek olduğu için erkek olduğu için onun adı Arif.
O da bana Hocam ben güzel bir mantıklı davrandım. Sen bana. Ya size değil. He. Tırgıta dedim. Lan sen ne diyorsun lan? Sana ne lan?
Pardon, Arif ne be?
Lan sen ne diyorsun?
Aras. Aras onun adı. Ömer. Yasemin.
Turgut.
Yok, Yasemin değil.
Büyük de ayaz gibi.
Kiraz. Kiraz ne alakaysa. Abimiz var. Abimizin ismi de Ayaz.
Aa, aa, çocuklar ne
Ablamızın ismi de Melike. Melike olmasın. Annemizin ismi Melike. Melike.
Çocuklar.
Babamızın ismi Ahmet.
Tokat atar. Ay bir dakika. Turgut tokat atar. Pardon, Turgut tokat atar.
Ahmet Kerem Yıldız. Hepsininki Yıldız. Ahmet Kerem Yıldız. Ablamızın ismine geliyoruz. Düşünmüştüm. Alya. Alya. Alya çok iyi. Şimdi başlıyoruz. Of, sabah mı olmuş ya? Ne ara sabah olduysa çok da uykum var. Neyse abimi uyandırayım. Abi uyan. Ne var lan? Abi uyan, okula geç kalacağız. Of, bir de okul vardı değil mi? Of. Ben 2 dakika şuraya geçeyim de hazırım. Okulu hiç sevmiyorum. Neyse, okul formasını 2 dakika giyineyim mi? Hazırım. Tamam.
Lan ben buraya neden geldim?
Arkadaşlar ben bunları okul forması olarak kullanıyorum. Of. Hazırım. Tamam, gel bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam. Mutfağa yarım saattir uğraşıyorum. Sadece sizin için.
Odamdan odamda uyandım.
2 dakika bir dakika. Kendime geldim.
Sen bana 100 puan
İyi bari.
Karneden verdiler.
Ne yiyeceğiz? Annem her zaman yemek yer. Aa, makarna.
Evet yani.
Neyse. Ne yapalım? Ne yapalım bilmem.
Anne ben ne yapabilirim?
Dur. Ablamı uyandıracağım.
Bir bok yapabilirim.
Oha. Lan. Arkadaşlar bunu bilmiyordum. Neyse.
Odama 7 olsun lan. Tamam be.
Ben de abimi uyandırayım.
Herhalde odaya geçeyim.
Dizinin adını söylemeyi unuttum. Yıldızdaki İlk Aşk. Önce Ali ablamı uyandırayım.
Arkadaşlar bu arada ben dizinin adını da belirledim.
Ben de Ayaz abimi. Sonra da annemizi uyandırırız ve babamızı.
Dizinin adını biraz değiştirdim.
Dur.
Şey yapalım diyorum.
Ne var?
Yıldız'daki Aşk. Abla yalnız yıllıktaki ilk aşk, yıldızdaki son aşk. Benimki son aşk.
Gerçekten küçük kardeşimize bakmayı unuttuk. Ha, şeyi söylüyorsun, küçük keratayı arası. Evet. Hızlıca şunları değiştirmem lazım. Küçük velet arası. Niye maske takıyorsun diye soranlar var.
Lan bunu satar ve bayılır.
Sorarsanız ben seviyorum. Çok tatlı gözüküyor gözüme maskeli.
Arkadaşlar şu an bayılamıyoruz. O yüzden siz bayılın.
Ne yapıyorsun? Uyandırmaya çalışıyorum küçük bey. Bebek nasıl konuşuyor bilmiyorum ki.
Oo iyi oldu. Kırım sana gitti.
Abba. Ağlama lan ağlama. 3 gün kaldı bayrama.
Lan ne oluyor lan?
Ha, sadece şu kremini sürmem yeterli olur diye düşünüyorum. Ve bunu güneş kremi sürmezsen zaten pişersin. Annem de beni öldürür. Şimdi sütün güzel çekmiyor. Neden böyle bakıyorlar ya sadece? Tablet oynayalım. Gel okula gidecek. Heh, tamam kapat. Tamam şimdi seni geri uyutalım. Yallah. Ağlama lan ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Biraz sabret. Hadi yürü. Sanki demesen yürümüyorduk. Çok saçma ya. Burası ablamın odası.
Ben de Ali
Mükemmel güzel.
ne?
Burası da Ayaz'ın odası.
Arkadaşlar artık sınıfına geri dönebilirsin.
Ev turu isterseniz atarım tabii ki de. Ben ablamı uyandırdım. Ben de abimi.
Oğlum sen nasıl bir şanstın?
Bu kim sabah sabah ya?
Kilitledim.
Gir demeyeceğim, uyuyacağım.
Ama ben
Annemdir.
tam sizin üçünüzü yan yana.
Üf.
Şu hoparlörü alabilirsin.
Ablamın şöyle bak.
Sıcak mı?
Uyanmayacağım ki, bana ne? Uyanmayacağım. Uyanmayacağım.
Arkadaşlar bu parka
Herkesi selam edene uyanın.
Oğlum ben şöyle oturuyorum. Ama aynı renk.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor be?
Aynı renk.
Ne oluyor?
Ben de çok konforlu oturuyorum.
Evet, ne oluyor? Patlama oluyor, patlama.
O yüzden ben genelde birazcık daha fazla
Aşkı patlama oluyor. Ne aşkısı be, aşkı istiyorsun. Aşkı neredesin? Yoksun aşkı. Beni nasıl terk edersin aşkı?
1 artı 1 eşittir.
Hocam bunun hocam arkadaşlar. Aferin lan zeki öğrencim benim. Hocam ben bir tek zeki değilim ya.
Çıkmıyor kız, çıkmıyor. Heh, tamam.
Bir dakika lan şunlar birbirlerine mi çarptı?
Ne uyandırıyorsun beni ya? Çık odamdan. Çık!
Ama bir dakikalık aldım.
Ne bağırıyorsun ya? Mal. Bunu götüne sokarsın. Ben asansörde bekliyorum aga. Abi bunu sen istedin. Hiç yapmak istemiyorum. Söyleme deneme uyanın. Uf, ne yapıyorum be? Yaptım diyebilirim. Hem bak bugün Nazlı'yla randevun var. Evet, randevum var. Ne giyeceğim, ne giyeceğim? Oldu mu? Güzel oldu mu? Yakışıklı mıyım? Abi yavaş ya. Seni beğenmezse zaten o kaybetti. Ha, haklısın. Neyse ben gittim. Bye. Bye bye. Abimi nasıl kandırdım? Bilmem, kandı işte kolay. Üf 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 üf. Yine şu okul kıyafetlerini giyeceğim ya. Niye iki tane var bilmiyorum ama koyuyorum. Benim çakçak kıyafetler
Neyse ben bu saç modelini bu
yakıştırıyorum.
Özledim.
Mesela bakın burada da var.
Neden bir saniye sizden önce geldim olarak. Ben artık yaşlandım.
Mesela burada da var. Bakın böyle.
Yani biliyorum. Merak etmeyin, öğrencilerinize kendiniz gibi artık yanlış olabilirsiniz.
Buralarda da var işte. Biraz kıyafet çekmecesi yap.
Çok teşekkür ederim.
Parfüm sıkalım.
Ben bu kadar emin olamam. Hocam ben
Yeter bu kadar.
okula gittim ama hiç bu kadar iyi bir okul görmedim.
Zeynep'e Zeynep'e uyanın.
Bir tek bu sokak olayından sonra başka
Bu da onu diyor ya. Yeter bıktım.
merak etme, orada konuştu.
Benim içinde Selene deneme çalıyor ya.
Bizde başka gözükmedi.
Neyse gideyim artık.
Böyle bir şey oldu.
Aa, bunu unuttum.
Bana güvenebilirsin.
Tamamdır.
Ben hallediyorum.
Aa, çantamı hazırlamayı unuttum. Şunu koyayım. Anlamışsınız arkadaşlar.
Eminim.
Arkadaşlar onu koyayım.
Ben
Evin anahtarını koymadan önce, şu kitapları da koymadan önce hepsini aşağı indiriyorum.
yani derslerden derslerden diye bir soru sorsaydı.
Vallahi burada ne gördüyseniz.
Tamam, biliyorum bu okul beni hiç sevmiyordu. Evet, fare.
Şu kıyafetler aç. Orada bile kıyafetim var.
Yanımdan seslendiler Sıcak konuştum.
Çünkü çok az bir kıyafet.
O Bir dakika çocuklar.
İlk başta şunları koyuyorum, eşyalarımı.
Ha, evet çocuklar, ben sizi dinliyorum.
Anahtarlığımı koyuyorum. Silgimi koyuyorum.
Benden kurtuluyorsunuz.
Kalemimi koyuyorum.
Ne?
Defterimi koyuyorum.
Hayır hocam. Hocam size borç olarak çok teşekkür
Cüzdanımı da en son koyuyorum. İçine her şeyi lüplediği için.
Aman bırakın çocuklar, benim için daha iyi.
Bunu da koyuyorum.
Ne? Ne yapmak istiyorsun
Ah, kırık telefonum çok güzeldi.
Kendinizi görmüşsünüz.
Senden geçirmek vakit.
Müdür değişmemizi istiyorum. Ben gidip yeni müdürle konuşacağım.
Bir de bu gözlüğü aşırı yakıştırıyorum. Bakın aşırı gözlüğüme. Bu gözlüğümü takayım.
Müdürüm.
Bu gözlüğüm, bu gözlüğün takımı var.
Evet buyurun. Ben müdüre yardımcısı.
Bunu takayım. Bakın bir.
Evet buyurun, sizi dinliyoruz.
Bu gözlüğü takacak gibiyim. Bakayım nasıl oldu.
Bu okuldaki öğretmenin değişmesini istiyorum. Öyle bir deli eşek ismi yok.
Bu nasıl?
Bunu söylemek istiyorum ama üzgünüm bunun için. Böyle bir şey reddedildi. Dilek tutuklu gelsin yaparsın.
Öf, ne gülüyorsunuz siz de ya?
Siz ne diyorsunuz ya? Siz müdürsünüz.
Beni uyandırdınız zaten.
Sizin buraya şu an yapmanız lazım.
Ne oluyor lan?
Biz boşuna mı paramızı harcayacağız?
Kes sesini ya.
Ondan da suç sizde oldu.
Bu da burada uyuyor.
Öğretmenimle aynısınız ya. Bir dakika görüntü yaptım.
Ne gülüyorsunuz siz de?
Ne?
Yakışıklı oldum ha.
Öğretmenin aynısı mı?
Çantamı toplamalıyım. Yakışıklılığımdan ütele.
Neden yani?
Ütele, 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 ütele.
Böyle olmadığını sen de bilirsin.
Az önce ütele dedim. Ve siz de bana söylemediniz. Aa, bugün tarih dersi vardı.
Ben seni bilmiyorum. Bana anlatmazsın.
Ne oluyor lan?
Çocuklar gitti.
Niye kitap ters duruyor aga?
Yani ne demekse işte. Pardon, ben anlayamadım. Sen falan bilmiyorsun ya. Artık yeni müdür geldi. O da şu an yani çok hızlı duruyor.
Ha, kılımı da alayım.
Müdür yardımcının da şu an önünde konuşuyor.
Bir iki kere içeyim yeter bu.
Ve birinciliği kazanıp buradaki ödüllerden birini almak istiyorsan birinciliği kazansan nasıl?
Kılımı alayım.
Biliyorsun başka yardımcı var mı bu okulun başkanı demek?
Lan aşkım.
Yani müdür yardımcısı diyeyim. Ve şimdi aldığım var biliyorsun.
Annem uyandıracağız. Daha var. Üçüncü katı da göstereyim. Üçüncü katta böyle.
Alacağımız parayla da kendi paramızla alacağız.
Üf, ben uyandırdım.
Ne planlıyorsunuz?
Tutun şunları.
Bana onu anlatır mısın şu an? Belki ben de sizin planınıza ortak olurum.
Kes sesini ya. Buraya bir şey yapmadım.
Allah Allah ya, öyle mi? O zaman ben
Ahem. Ahem, ahem, ahem.
Güzel varsa uyandım.
Çok bütün
Selame canım uyan. Bismillahirrahmanirrahim.
maymun olarak duydu. Ve her günde bütün insanlardan sonsuz para topladı.
Merhaba baba. Oğlum şöyle şey gel buraya.
Buralarda 1 milyar yaptı.
Baba vallahi şakaydı.
Yani belki de bunu yanım eski müdüre söyleyeyim geleceğim.
Şöyle şey. Tokat atar diye düşünün. Ağzına sıçayım.
Dur, dur bir dakika. O çeneni kapat. Kapıyı kilitler ve bütün dünya gelmedi.
Ya kıyafetimiz vardı uyumam ben de.
Neden bahsediyorsun ya? Bir şey söylemesine izin vermeyin.
Baba senin işin bitti.
Ya bir yürüyüp gider misin şu an hocam?
Oha az önce uçan sen miydin?
Ne alaka ya?
Kes sesini. Ay bir şey demedik be.
Yürü git sen de. Yürü git.
Baba sen ne yaptın?
Bunu dinliyorum.
Üstüm ıslandı.
Buradan bahsedeyim.
Buluşmam vardı.
Vardı.
Sevdiğim kızla.
Bir şey söylemek isterdim.
Vay vay vay. Bizim eşşoğlu eşek büyüdü ha. Büyüdü.
Evet.
Ya sen bana dayak atıyorsun.
Biliyorum.
Sevmek yerine. Hehe. Şakalandın. Haha. Niye güldün? Neyse.
Bilmiyorum.
Uyuyacağım ben.
İşte ben de ne planladıklarını böyle öğrendim hocam.
Of, anne uyan sen de ya. Of, okula gideceğiz. Aa, Allah'a şükürler olsun halay çekeceğim.
Emin misin? Eminim.
Dindire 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 dindire.
Peki ben bir merak ettim diyorum hocam hocam.
Allah'a şükür okula gidiyorlar. Allah'ım. Dindire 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 dindire.
Ben müdür olmak için hocam. Tam benim planım. Şimdi anlatır.
Ne yapıyorum aga ben ya?
Peki hocam.
Ben sizi niye uyandırmaya geldim?
Hangi planları Ben artık müdürlüğümü
Ay benim üstüme kırmızı baba. Vallahi giyiniyorum.
Böyle eğitim çocuğlar söyler.
Göbeği açık giyinemezsin.
Bunu da anlatır.
Annesin sen. Üf, üf. Tamam giyinmiş var.
Evet. İyi misin?
O da güzel sevdi.
Tamam peki.
Boş ver. Oğlum sen beklemiş ne yapıyorsun? Öf anne ben bir gidiyordum ya.
Çocuklar sınıflarınıza.
Bekleyin asansörde. İnşallah asansör çökmez diyorum.
Ya ben müdürüm istiyorum.
Kes be sesini pislek. Dingiri dingiri ding. Bugün evdeyim bunu diyeceğim.
Çok korkunç bir şey.
Hızlıca telefon ne? Kapı açıl. Kapının ağzını sıçacağım en sonunda.
Ben planlamışım yapayım.
Oğlum sen de kıpkırmızı oldun. Ne yapayım baba?
Tek bunu söylüyorum.
Kesin sesinizi.
Söylüyorum. Arkadaşlar devamı gelecek.
Evet kesin. Oh piştim.
Sizi çok seviyorum.
Aa.
Abone olmayı.
Aa sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Anne baba değiller ki bilsinler. Dindi. Ne?
Aa.
Ah, ne yaşadım bilmiyorum. Ah. Allah'ım deliler aleminden kurtuldum. Biraz uyuyacağım. Neyse uyumayayım. Allah'ım şükürler Abime küfür etme. Evet. Ben size noodle yapayım mı? Abi en son yaptığımda ne oldu? Gördük ya. Annem bayağı bir kızdı. Kesin sesinizi ya. Ona mı kalacağız? Ehem ehem. Anne bir şey yok ya. Noodle yapacaktık. Noodle mı? Yaparsanız kafanızı kırarım. Anne kes sesini ya. Bey duydu mu bana kes sesini dedi. Lan eşşoğlu eşek nasıl sen kes sesini dersin annene? Uf baba kesin sesinizi ya.
Oh, iyi olsun abla sana.
Uf, zaten su varmış. Noodle'ımız değil. Kaç kişiyiz? 4 kişi. Gidin bizim eşşoğlu eşeklere dağıtın. Şunu yiyeyim de ben. 2 tane kaldı. Kim yerse yesin 2 tane kaldı. Zaten ben kendi payımı. Niye ben yiyemedim? Ağlama be gıcık. Şunu da hızlıca koyayım tencereye. Suyu da doldurayım. Pişiyor. Pişiyor, pişiyor, pişiyor. Tabakları hazırlayın. Hepsine bir tanecik havuç koyuyorum. Niye böyle aga? Videoyu durduracağım en son öyle yapacağım ya. Heh, noodle'lar da olmuş. Kapansana ağzını sıçacağım ha. Neyse. Büyük havuçla kime gelirse karışmam.
Mucize bir Doktor 11 bölüm.
Mucizevi Doktor'u izliyor musunuz? Bayılıyorum. Bugünlerde favori dizim.
Tamam.
Aa, mükemmel. La la la. Uf abi ne diyorsun ya? Uf, boş ver. Siz de çok komik, çok komiksiniz ya. Uf, ver şunu. Abimden doğru düzgün konuşmam. Abi senin yapacağın noodle'a ben. Neyse bizimkiler havucu son yerim. Baştan yapalım. Abi senin yapacağın noodle'a gerçekten ya. Of, senin yapacağın noodle'a.
Anne, ice
Abi gerçekten ya, İnşallah sen de yersin ölürsün. Lan ne diyorsun? Abi ne yapayım? Senin yapacağın acıya. Ya ne yapayım, biraz fazla acı koymuş olamaz mıyım?
Bu arada sen
Hmm.
Ha?
Hmm. Yok.
Gitmedik ki.
Yok yemedik. Olur. Olur. Olur.
Ben aç değilim nedense.
Olur. Anne ben çok açım ve döner yemek istiyorum.
Ama istersen birazcık tut da belki ben de yerim.
<laughs> Abi gülün. Gülün siz gülün. Boklar. İçmek gibi olsun istemiyorum tenceremi yok. Ben içeceğim. Mis gibiymiş. İçtim bitti. İçireceğim ama içmesine kıyamıyorum işte. Hadi okla mı içsek?